Gürgen ağacının özellikleri nelerdir ve hangi bölgelerde yetişir? Gürgen ağacı dayanıklı ve sert kereste yapısı nedeniyle mobilya yapımının olmazsa olmaz bir ağacıdır. Çok kaliteli ve dayanıklı olmasından da anlaşılacağı gibi gürgen ağacı çok zor kırılır ve bu yüzden işlenmesi zordur. Gürgen ağacının özellikleri içerisinde sert yapısı vardır. Gürgen ağaçlarının iki çeşidi bulunur. Bunlardan birincisi adi gürgendir. Adi gürgenin boyu 30 metreyi bulabilir. Daha çok nemli yerlerde ve ışıksız ortamlarda yetişir. Karadeniz iklimi adi gürgen ağaçları için idealdir. Adi gürgenlerin kerestesi son derece değerlidir. İkinci gürgen ise Doğu gürgenidir. Kurak ve sıcak iklimlerde yetişen Doğu gürgeni en fazla 10 metreye kadar büyüyebilir. Doğu gürgenlerinin ana vatanı ise İran'dır. Çorak arazilerde bile yetişebilen ancak nemli ve yeteri miktarda yağış alan bölgelerde daha çok gelişir. Gürgen ağacı çoğunlukla Ege, Marmara, Trakya, Kuzey ve Doğu Anadolu bölgelerinde sıklıkla görülür.